Bir kimsenin başına bir musibet, bir imtihan geliyorsa bilin ki o imtihan, o musibet sadece o başına gelen kimseye ait değil. O imtihanın tamamı o kişinin başına geldiği gibi yakın çevresindekilerin de imtihanıdır. Bunu unutmayın. Birinin başına bir imtihan mı geliyor? O imtihan onun kendi imtihanı olduğu gibi annesinin, babasının, kardeşinin, dayısının, yengesinin, komşusunun, arkadaşının da imtihanıdır. Bunu unutmayın. Sen o imtihana uğramış kardeşinle ne kadar alakadar olacaksının imtihanına düşeceksin. Evladının başına bir musibet mi geldi? Bir baba olarak, bir anne olarak o imtihanla ne kadar alakadar olacaksının imtihanı senin başındadır. O musibeti yaşar, sen de o musibetle o kardeşine, o evladına, o akrabana ne kadar destek oluyorsun, ne kadar onunla birliktesin, senin imtihanın da budur. Evladının başına bir şey gelmiş, baba alakadar olmamış, baba da evladıyla alakadar olmamanın ahirette cezasını cehennemde yanarak çekecek. O çocuğunun hakkına girdiği için, çocuğunu korumadığı için, Allah'ın verdiği emanete sahip çıkmadığı için. Başına imtihan gelen çocuğun annesi ona sahip çıkmışsa ahirette annesi mükafatını alacak. Ama falancanın başına gelmiş oh oh deyip yan gelip yatmayın. Sizin de imtihanınız olduğunu sakın unutmayın.